Gebelikte en çok rastladığımız sorunlar şunlar. Özellikle ilk aylarda annelerin bulantıları olur. Bulantılar 14. haftadan itibaren hızla geçmeye başlar. 8 ila 14. haftada en yüksek seviyede gördüğümüz şeydir gebelik bulantıları dediğimiz. Bu bulantıların iyileştirilmesi için annenin beslenme açısından ne yapması gerekiyor? Annenin yemeklerden hemen önce ve hemen sonra su içmesini tavsiye etmiyoruz. Çok yağlı, ekşi, acılı, baharatlı yiyeceklerden uzak durması gerekiyor. Çok fazla bulantısı varsa annenin sabah yataktan kalkmadan işte leblebi, tuzlu bir bisküvi ya da böyle tost gibi hafif tuzlu ve kuru gıdalarla beslenmesi gerekiyor. Yataktan kalktıktan yarım saat sonra normal kahvaltısını yapabiliyorsa yapmasını tavsiye ediyoruz. Onun dışında anneye ekstra söyleyeceğimiz bir şey olmuyor ama çok fazla bulantısı olan annelerin hastaneye yatışı ve yakın takibi de söz konusu olabiliyor. Bulantı orta derecede ise onlara özel katı diyet beslenmesiyle tedavileri yapılıp evde birlikte takip edilebiliyor hastalar. İkinci bir çok fazla rastladığımız sorunsa gebelikte anemi. Anemi dediğimiz kansızlık gebelikte daha fazla ortaya çıkıyor. Bunun için annenin sağlıklı ve dengeli beslenmesi gerekiyor. Demir içeriği yüksek gıdalarla beslenmesi gerekiyor. Bu gıdalar özellikle yeşil yapraklı sebzeler, kırmızı etler, yumurta sarısı ve kuru baklagillerdir. Sabah kahvaltıda mutlaka her gün bir yumurta yenmesini tavsiye ediyoruz şiddetle. Öğün aralarında annenin eğer şekerle ilgili bir problemi yoksa küçük bir avuç kuru üzüm, siyah kuru üzüm yiyebilir. Yeşil yapraklı sebzeler yüksek derecede C vitamini ve aynı zamanda demir kaynağıdır. Demir kaynaklarını C vitamini kaynaklarıyla birlikte aldığımızda, yani demir kaynağını portakal suyu, işte limonla birlikte tükettiğimiz zaman demirin emilimi vücutta daha fazla olacağı için annenin anemisine daha çok katkısı olur. Halsizlik, baş dönmesi annede fazla ise demir depolarına baktırıp, demirinin kandaki durumuna baktırılıp doktor tavsiyesiyle de demir preparatları, ilaç başlanabilir.